İyi insanlar değişir. Cemal Enginyurt gibi. Eskiden biz onlara faşo diyorduk. Şimdi birlikte diyoruz ki sen yanmasan ben yanmasam nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? Değil mi? Eskiden o bize pis komünist diyordu. Şimdi ne diyoruz? Yaşamak bir fidan gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Benim durduğum yer değişmiş mi? Ben hala buradayım. Peki kim değişmiş? Cemal Enginyurt. Ha, Tayyip Erdoğan değişir mi? Bence değişmez. Ama yanlış yapan, kötü olan değişmezse değiştirirler. Yani Cemal Enginyurt değiştiği için bugün sadece CHP'lilerin, Demokrat Partililerin değil, Cumhuriyeti, Atatürk'ü, demokrasiyi seven herkesin baş tacı oluyor. Solcularla aynı masada oturuyor. Bütün dinleyicilerin sevgisini kazanıyor değiştiği için. Değişmeseydi ne olurdu? Ne olurdu? Bugün burada Devlet Bahçeli gibi konuşsaydı aynı şeyi yapar mıydınız? MHP'de kalsaydı, Devlet Bahçeli gibi Tayyip Erdoğan'ı destekleseydi, olur mu? İşte buradan o soruya bağlayacağım. Dedi ya, bizim aydın birikimimiz ne oldu? Aydın birikimimiz işte bu sonuçlara neden oldu. Ben hiç yabana atmıyorum. Bugün işte 6 Mayıs 3 fidanın ölüm yıl dönümü. İsimlerini taşıyoruz hepimiz. Biz 12 Eylül darbesinin olduğu gün 3 tane cemse geldi. Bizim evi boşalttılar böyle. Annemle babaannem ve biz çocuklar dışında herkesi götürdüler. Biz çocukları da böyle çeper diyoruz biz, taş duvar. Önüne dizdi bir tane asker. İsimlerimizi soruyor. İlk çocuğun adı Kurtuluş. İkincisinin adı Taylan Özgür. Üçüncü sırada ben varım. Deniz. Benden sonraki çocuğun adı Mahir Ulaş. Ondan sonraki çocuğun adı Deniz. Ondan sonraki çocuğun adı Ertuğrul. Ondan sonraki çocuğun adı Sinan. Ondan sonraki çocuğun adı Devrim. O zaman bu adamlar dövüşerek öldüler. Değil mi? Biraz önce şiirde de dinledik. Ve bu mücadele kuşaktan kuşağa geldi ve Cemal Enginyurt'u da buldu. Bugün Bugün Cemal Engiyurt'un kürsüden size söylediği direne direne kazanacağız sözü Türkiye'nin sol aydın kuşağının eseridir. Onun için boşuna söylenmedi, boşuna ödenmedi o bedeller. Hepimizin bir hikayesi var, hepimizin bir bedel ödeme hikayesi var. Hepimiz de cesur olmayı ödediğimiz bedellerden öğrendik. Hayatımızın dışında kaybedecek hiçbir şeyimizin olmadığını o bedellerden öğrendik. Dolayısıyla demokrasi için de mücadele etmeyi, bedel ödemeyi, cumhuriyet için de bedel ödemeyi göze almış insanlarız. Ve ben hiç tereddüt etmiyorum ki buradaki insanlar da aynı kafada. Şimdi biz buraya gelmeden önce işte sohbet ediyorduk. Ya işte niye hala böyle 100. yıldayız? Ya kolay değil. Gerçekten kolay değil. Avrupa'da 300 yıl böyle birbirlerini kesmişler, doğramışlar, kan dökmüşler. Ve sonunda bir medeni kanun çıkarmışlar. Şimdi o kanunla modern bir hayat yaşıyorlar. Bizim işte bir kısmı Selanik yetimi, bir kısmı işte Anadolu'nun değişik yerlerinden gelmiş, Harbiye'de falan okumuş, kurmay olmuş bir grup aydın subay o kanunu alıyor, getiriyor, burada uyguluyor ve onların işte o aydınların da attığı tohumlar şimdi fidan oldu, ağaç oldu, çınar oldu, yaprak açtı, meyve verdi. Bugün evet 100 yıl biraz yavaş ilerliyor ama iki kişiden biri en azından Cumhuriyet'ten ödün vermem diyor, Atatürk'ten ödün vermem diyor, kurucu değerlerden ödün vermem diyor, demokrasiden ödün vermem diyor. Bu önemli bir gelişmedir. Bunu yabana atmamak lazım. Bugün Türkiye'de insanlar, bakın bütün demokrasi ile ilgili bir sürü özellik koyabiliriz. Hukukun üstünlüğü diyebiliriz mesela. Katılımcılık diyebiliriz. Çoğulculuk diyebiliriz. Bir sürü şey sayabiliriz ama en geri noktası demokrasinin iktidarların seçimle değiştirilmesi noktasıdır. Onu yapamadığınız hale geldiğinizde orada artık demokrasi falan kalmamıştır. Biz de bakın son 20 yılda o noktaya geldik. Demokrasiden ödün verildi, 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 üzerimizden geçildi. Aç, yoksullaştık, sefalete mahkum edildik vesaire, işimizi kaybettik, bedel ödedik. Ama bir şeyden, bunu Şirin de söyledi, biz de gittiğimiz her yerde söylüyoruz, bir şeyden hiç ödün vermedik. Sandığa gittik.
Umudumuzu kaybetmedik. Bugün elbet biter, bu zulüm elbet biter diye inandık. Ve buna çok şey bir klişedir, çok da kullanmayı sevmem ama umut da cesaret de bulaşıcı. Umudunuz varsa sağınızdaki solunuzdakine bulaşıyor. Cesaretiniz varsa sağınızdaki solunuzdakine bulaşıyor. Şimdi bize mesela yolda çevirenler hep şunu diyor. Duygularımıza, düşüncelerimize tercüman oluyorsunuz. Yani o zaman benim sizden bir farkım yok. Ama bunu bir kameranın karşısına geçip milyonların önünde söylediğiniz zaman sokakta bizi çevirip insan diyor ki ya bu adam televizyonda bunu söyleyebiliyorsa ben de kahvede söyleyebilirim. Ben de iş yerinde söyleyebilirim. Cemal Enginyurt eğer burada kürsüde iktidara kafa tutabiliyorsa, şu şu cümleleri kurabiliyorsa ben de bunu kendi çevremde kurabilirim. İşte bu bu şekilde yayılıyor. Bu mücadeleci ruh, bu direniş ruhu bu şekilde yayılıyor. Şimdi tek bir eksiği var. Bu salonda da görmek mümkün. Maalesef bu iktidar döneminde büyüyen çocuklar biraz kopmuş vaziyetteler. Onların siyasetle, demokrasi tartışmalarıyla, cumhuriyet tartışmalarıyla tanıştırılması lazım. Yani bu küreselleşme, işte sanal alem, dijital ortamlar vesaire falan yaşadıkları toplumdan biraz kopardı onları. Mesela bu son seçimdeki araştırmalara baktım. Gençlerin katılımı bayağı düşmüş. Bu şu anda en büyük şey bizim yaşıtlarımız, ben 50 yaşındayım işte, bizim yaşıtlarımız, bizden öncekiler, bizden 10 yıl sonra gelenler falan bir politik nosyon almışız. Mücadele etmesini biliyoruz. Ama yeni nesillere bunun devredilmesi lazım. Yani demokrasi bilinci, cumhuriyet bilinci, Atatürk bilinci biraz da yeni nesillere devredilmeli. Ha, o da neyle olur? Eğitimle olur. İşte bu noktada bu müfredat meseleleri önem kazanıyor. Ve müfredat küçük bir azınlığın dayatmasına dönüşüyor. Bakın ben iddia ediyorum. Kim ne derse desin. Bu ülkede tarikat, cemaat, şu bu toplayın hepsini. Bakanın sivil toplum kuruluşu dediği o grupları %5 etmez. Ama biz neden onlardan korkuyoruz?
Çünkü sesleri gür çıkıyor. Çünkü pervasızca konuşuyorlar. Çünkü adam 6 yaşındaki kızını müridine gelin olarak vermiş. Utanmaz. Geliyorlar mahkemede onun propagandasını yapıyorlar. Ona destek gösterisi yapıyorlar. O kadar pervasız ve cesurlar. Ensar Vakfı, işte biraz önce Cemal Enginyurt söyledi. Ya çocuklara tecavüz etmişsiniz. Günahsız, savunmasız çocuklara tecavüz etmişsiniz. Utanın biraz. Ama ne yapıyorlar? Orayı savunmak için sıraya giriyorlar. Bu kadar yüzsüz, pervasızlar. Ama bunu yapacak kadar da cesurlar. Dolayısıyla o %5 bu kadar ses çıkarabiliyorsa Cumhuriyet'ten, işte Atatürk'ten, çağdaş eğitimden, bilimsel eğitimden ödün vermek istemeyen bizler onun 1000 katı kadar ses çıkarmalıyız. Korkmadan, çekinmeden, doğrunun üstüne giderek, doğruyu tekrarlayarak, onlar palavraları 40 kere tekrarlaya dursunlar, biz gerçekleri tekrarlayalım. Söylemekten bıkmayalım. Gerekirse kendi silahlarını kullanalım. İşte halk büyük bir yoksulluk yaşıyor. Bugünlerde görüyorsunuz. Düşünün, Diyanet İşleri Başkanı eminim imamlık da yapmıştır. Ve muhtemelen bir hutbesinde cemaate şunu demiştir. Komşun aç yatıyorsa, sen yatağa tok giriyorsan sen bizden değilsin demiştir. Ama bugün bu ülkede milyonlarca emekli, milyonlarca asgari ücretli çalışan, on binlerce dul yetim, işte engelli açlık sınırının altında yaşarken Diyanet İşleri Başkanı 15,5 milyon liralık arabaya binebiliyor. Bunun üstüne gitmeliyiz. Bunu her yerde söylemeliyiz. Bundan utanmasını sağlamalıyız. Onlar utanana kadar biz bunu söylemekten bıkmamalıyız. Ve hiçbir zaman, hiçbir zaman bu yenilgi hissine de kapılmamalıyız. Yani geçen gün bir arkadaşım şunu söylüyor. Ben Kamu Emekçileri Sendikalar Konfederasyonu'nun kuruluş döneminde çalışmıştım. Yani o Kızılay'da, Ankara'da Kızılay'da meydanda 2 gece yatmıştık. Yani o işte memurlar da artık sendikalı olsun, olabilsin vesaire falan. Ve Türkiye'de bugün memurlar sendikalıysa bu o mücadelenin eseridir. Ama peki bugün kim faydalanıyor ondan?
İktidar yanlısı memur sendikaları ya da iktidarın küçük ortağının yanlısı olan memur sendikaları. O zaman ne yapacağız? Kendi eserimize sahip çıkacağız. Eğer bu iş bizim eserimizse, kamu emekçilerinin sendikalı olması bu insanların eseri ise orada bu insanların sözü geçmelidir. Okullarda, kamu binalarında, şurada, burada örgütlenmelidir. Sesini yükseltmelidir. Ben şimdi Özgür Özel'e yükleniyorlar. 2 gündür televizyonlarda falan. Cemal Enginyurt da biraz önce biraz laf sokmaya çalıştı. Ona da cevap vereceğim. <laughs> Diyorlar ki ya niye yürümedin Taksim'e kadar? Ya kardeşim, arkasında 1 milyon kişi olsaydı orada 40 bin tane polis falan hikaye. O gün Saraçhane'de maalesef taş çatlasa 3-4 bin kişi vardı. Ve siz onlarla da o bariyeri falan aşamazdınız. O insanları orada polise kırdırmanın falan da bir anlamı yoktu. Bunu üstelik oradaki sendikalar, işte sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri de gördü ve ona göre karar verdiler. Ona göre şey yaptılar. Dolayısıyla ya Kemal Bey, bir şey diyeceğim. Kemal Bey, bakın burası CHP'nin tartışılacağı bir ortama dönüşmesin. Hiçbir şey kaybetmemiştir Özgür Özel. Gitti. Şimdi kimse kusura bakmasın ama biz Ahmet Arif şiirleriyle büyüdük. Tükür yüzüne celladın mısralarıyla büyüdük.
Ya
Cellatla da yani
ya lütfen.
bir dakika ya.
Lütfen ama ya. Lütfen ama.
Şimdi.